Evet arkadaşlar, şimdi Esenköy girişindeyiz. Ee, istemeyerek yukarıdan aşağı inen kısacık olan videomuzu e, bir yerde kapatmak zorunda kaldık ama yine hiçbir yere atlamadan söylediğim gibi aynı noktadan e, çeşmenin oradan bu şekilde e, suyu dönüşte alacağım demiştim ama suyu şimdi aldık. Gözüküyor mu bilmiyorum çeşme. Orayı da göstereceğim gerçi. E, çeşmenin oradan başladık arkadaşlar yine çekimimize. E, aynı şekilde devam edeceğiz. Şimdi şuraları bir e, göstermek istedim sizlere. Evet, burası şimdi Esenköy'ün o rampadan aşağı iniş olan yer. Şimdi belki burada görüp de seyredenlerden e, evi olan da vardır. Buralar genelde hep villa ağırlıklı. E, pek daire yok buralarda. Şu şekilde şöyle göstereyim tepeden. Şöyle arkadaşlar. Bakın şu gördüğümüz gemilerin olduğu yer İstanbul. Tam İstanbul arkadaşlar. Oralar İstanbul. Burası da Esenköy. Tepede rüzgar gülleri.
yüz yetmiş beş abla. yüz yetmiş beş. yüz yetmiş beş. Güzel yağlı süt. Jar seyrek sütü. Kaç tane oldu abi?
Burada süt satıyorlar arkadaşlar.
Dur abi. Tamam gelirim abla ben şimdi. Ya da oğlan gelir size yakın mı? Tamam. Kaç oldu abi?
beş litresi yüz yetmiş beş lira.
otuz, otuz beş litresi.
He?
Litresi otuz beşe geliyor abi.
otuz beş lira litresi.
Yok yok. Tamam. Her cumartesi geliyorum.
Yani bu Esenköy iyi güzel de rampası çok. Pek e, yürüyerek inmek çıkmak çok zor. Ama aracın varsa bir şekilde inip çıkıyorsun. Yazlık bir yer olduğu için de e, kışla bir ilgisi yok. Kışın çünkü şu rampadan hiçbir araç çıkmaz yani. Allah muhafaza kaydırırsan denize kadar inersin.
Şimdi e, bu yol Yalova'dan gelen yol. Şöyle. Az önce oradan aşağı indik. Ve buradan böyle aşağı doğru ineceğiz arkadaşlar. Buranın meşhur suyu. Hey, buraya gelip de bu çeşmeyi hatırlamayan pek kimse yoktur sanıyorum. Buradan işte Esenköy, Armutlu bu şekilde gidiyor arkadaşlar. Biz de kısmetse buradan devam edeceğiz. Gideceğiz. Şimdi evet arkadaşlar, yolculuğumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi suyumuzu dedik alalım. Dönüşte belki kalabalık olur. Bir de dönüşte rampa yukarıya rast geleceğiz. Belki suyu alamayabiliriz. En iyisi hazır oraya durmuşken dedik suyu da alalım. Bu su işi bitsin. Evet arkadaşlar, Esenköy burası işte. Yani merkezine doğru şu anda iniyoruz. Burası da aynı Teşvikiye gibi belde olduğunu düşünüyorum Esenköy. Burası da Çınarcık'a bağlı.
Bugün de bayağı böyle sıcak ve nemli hava. Yani bayağı terletti beni. Biliyorum ki buraları hatırlayan arkadaşlarımız muhakkak vardır. Buradan tur yol kalkıyor arkadaşlar Eminönü'ne. Şimdi araç büyük olunca hani bir yere park edip de şöyle kısım kısım kes, çekmek istiyorum ama maalesef aracı park edecek pek bir yer yok. Aracın da büyük olması işte bir yerde iyiyse bir yerde kötü. Ee, her yere park edemiyorsun. Bak tam işimi bilip de e, durmak istediğim yere başka bir, neyse şu araya girmeye çalışayım bakayım. Şöyle en azından birazcık olsun. Belki şuraları çekebiliriz. Bugün ne kadar sıcak böyle ya. Allah Allah.
Şöyle biraz bir bakalım bakalım. Esenköy'ü şöyle hep beraber. Bu arada da karavandan inmeye çalışıyorum arkadaşlar. Yani bozukluk oradan dolayı. Evet, şimdi kapımızı bir kapatalım. Şöyle kısa bir yürüyüş yapalım. Burası da Esenköy'ün yat limanı. Buraya da yeni bir cami yapılıyor.
Hayır, göbek çok temiz.
Esenköy çok büyük değil ama yani e, küçük, kendine has, e, güzel bir yer. Yani buradan İstanbul'a tur yol olduktan sonra e, yani ulaşım bir şekilde sağlanılabiliyor yani. Buradan e, bir saat, bir buçuk saatte, bir buçuk saat, bilemedim bir kırk beş dakikada şeydesin, e, İstanbul'dasın. Bakın tur yolda orada arkadaşlar. Bekliyor. Kim bilir e, kaçta kalkacak. İlla ki saati var. O saatte kalkıyor. Şöyle az da olsa bir dolaşalım. Sadece git gitle olmuyor. Şimdi bu e, çarşının bir de öbür yüzü var. Ben istiyorum ki öbür yüzünü de dönüşte çekelim. E, daha iyi olur. Her iki tarafı da farklı farklı bir görmüş oluruz. Şu vaziyette bir göstereyim. Yani hiç bu kadar Esenköy'e alıcı gözüyle bakmamıştım ama şu anda e, baktığım kadarıyla, gördüğüm kadarıyla e, gerçekten güzel bir yer, yani fena bir yer değil.
İşte çok tepelik yani ee, o tepelere inmek çıkmak biraz zor. Ben de fazla yokuşlu yerleri sevmiyorum. İstiyorum hep düz ayak olsun. Herhalde artık kabul etsek etmesek de yaşlanıyoruz. Ne zaman ki bu yaşa geldik hiç inanın ee, anlamadım. Bir baktım çocuktum. Bir baktım genç oldum. Aa, bir baktım ki yaşlanmışım ya. Hayat o kadar çabuk hızla gidiyor ki. Ee, işte onları sayılı günlerimizi çok iyi bir şekilde korumamız lazım. Değerlendirmemiz lazım. Hiçbir şey için değmez. Hayat o kadar kısa maalesef.
Ulan bırak.
Bu arka tarafta bir fırın var. Ee, Armutlu'ya gidip gelirken o fırından ekmek alırdım. Ekmeği çok güzel. Yani böyle tam taş fırın ekmeği diyorlar ya, hani taş, taş fırın ekmeği. Doyurucu ve güzel. Girdin YouTube'a. Girdin YouTube'a diyorum.
He, YouTube tamam abi.
Sen ne sandın?
Şey böyle park bazen park edenleri çeken.
Ha yok yok. Rahat ol. Esenköy bilet satışı diyor. Bakalım buradan Esenköy'den e, Yalova, şey Yalova diyorum. Ne kadarmış bakalım. Ne kadar bilet? yüz seksen.
Evet arkadaşlar. Burada bilet yüz seksen liraymış. İşte Esenköy'ün park meydanı. Şeyde kalkıyormuş aynı zamanda burada. Ee, İdo. İdo da kalkıyormuş. Bak ben İdo kalktığını bilmiyordum. İdo da kalkıyormuş.
Ya şey, bu Arnavutköy
He, İdo yüz seksen. O yalı şeye gidiyor. Bostancı'ya gidiyor. Şey Turyol'da iki yüz yüz doksan. Yani öğrenci yüz doksan herhalde. Evet. Öğrenci yüz doksan. E, kişi başı da iki yüz lira. Elimden geldiği kadar yavaş yavaş e, çekmek istiyorum ki her tarafı görebilirsiniz diye arkadaşlar.
Geliyorum, bekle.
YouTube'dan bir Sefa kardeşimiz var. Abi Esenköy'e gitmeyecek misin? Esenköy'ü çekmeyecek misin? Ee, diyordu. İşte ee, seyretsin Esenköy'ü doya doya. Daha önce burada bulunmuş herhalde o arkadaşımız. Çok arzu ediyordu ki abi e, senin YouTube'undan ben Esenköy'ü görmek istiyorum diyordu. Şimdi doya doya Esenköy'ü Ahmet abisinin e, YouTube'undan görmüş oluyor şu anda. Evet arkadaşlar, bunu da burada sonlandırıyoruz. İnşallah aynı noktadan hiç kıpırdamadan e, diğer videoya geçeceğim ama bu arada telefon geldi, bakmamıştım. Onu bir cevaplandırayım. Çünkü e, çekim yaparken açtığım an zaten otomatik olarak video kapanıyor. Bu bakımdan şimdi ben o arayan kişiye bir cevap vereyim. Ondan sonra aynı kaldığımız noktadan e, yapayım sizlere. Şöyle çekimimizi sağladık. Evet, ışıkta yansıma yaptığı için ne kadar <clears throat> gözüküyor bilmiyorum. Ama evet, burada sonlandırıyoruz. Hepinize şimdilik hoşça kalın, dostça kalın. Esen YouTube'u seyretmeye devam ediyoruz arkadaşlar.